Dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba hepinize. Dilerim herkes iyidir. Dostlarım, bugün daha doğrusu altı yedi Kasım çok önemli iki değeri yitirdiğimiz günler. Onları anıyoruz. Bunlardan biri Türk klasik müziğine, sanat müziğine smoking giydiren adam diye de tanınan Münir Nurettin Selçuk'un oğlu Timur Selçuk. Timur Selçuk önemli bir müzik insanı ve sadece besteleriyle değil, duruşuyla da, sanatçı kimliğiyle de gerçekten çok derin izler bırakan, çok güzel, çok zarif bir insandı. Timur Selçuk birçok tiyatro oyununun müziklerini yazdı. Ast Tiyatrosu ve onun e, Ankara Ast Tiyatrosu'nun efsane olduğu dönemlerde yaklaşık on yıl bu topluluğun müziklerini yaptı Timur Selçuk. Ve tabii onu da rahmet, saygı ve sevgiyle e, analım. Uğur Mumcu'nun ünlü eseri Sakıncalı Piyade'nin fonda dinlediğimiz o eşsiz müziği de bu güzel insana aitti. Timur Selçuk'un anıt mezarında, mezar taşında şöyle bir sözü olduğu söylenir. Ben görmedim. Timur Selçuk şöyle seslenir insanlara. Ben dik duruşlu insanları, zalime, zulme baş eğmeyen insanları ve üreten insanları seviyorum. Onlar benim kardeşimdir. Ne kadar güzel, ne kadar anlamlı bir yaklaşım. Biz de üstad. Dik duran, üreten, zalime, zulme baş eğmeyen insanları seviyoruz. Onlar bizim de kardeşimiz. Ve yine yitirdiğimiz çok önemli bir değer İlhan Erdost. Yaşamını yitirme noktasındaki o yaşamını yitirme şeklini hiçbir zaman e, düşünmek istemediğimiz, hatırlamak istemediğimiz bir ölüm şekliydi İlhan Erdost'un ölümü. bin dokuz yüz seksen yılında o iğrenç darbeden sonra Mamak'ta apoletli canilerin emriyle Adaletsiz canilerin darbeleriyle yaşamını yitirdi İlhan Erdost. Sol Yayınları, Onur e, Yayınları'nın sahibiydi. Ağabeyi Muzaffer Erdost'la. Muzaffer Erdost'u biz Muzaffer İlhan Erdost olarak tanıdık. Kardeşini yitirdikten sonra kardeşinin adını da alarak yaşamını öyle sürdürdü Muzaffer İlhan Erdost olarak. Bu iki değerli yayıncı, yazar ve şairi ki Muzaffer İlhan Erdost'u çok yakın bir tarihte yitirdik. İlhan Erdost ise öldüğünde otuzlu yaşlarını sürüyordu. Çok gençti. Bir kez daha rahmet, sevgi ve saygıyla anıyoruz bu güzel insanları. Şimdi sizlerle Muzaffer İlhan Erdost'un kardeşini yitirdikten sonra yazdığı kısa bir şiiri paylaşmak istiyorum benim sevgili dostlarım. İlhan'ın son beş günü için fotoğraflar. İlhan gelir türkülerle. Türkülerle biz el ele. Güleriz güzel günlere. İlhan uzatmış kadehi, güler gözlerinin içi. Çağıldar cümle sevinci. İlhan'la biz nezarette, yan yana bir kanepede. Akar gündüz, uçar gece. İlhan'ı gördüm düşüyor. Yanım ateşe düşüyor. Elim kolum yetişmiyor. İlhan'ı gördüm yaralı, gözleri kandan haneli, yüzü güllere çevrili. İlhan'ın paltosu kanlı. Alazlanmış tüter canı, düşmüş omuzdan kolları. İlhan, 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 İlhan. Sular çavlan, kuşlar pervan. Gittin mi can, gittin mi can?
Evet, bu güzel şiiri paylaşmak istedim sizlerle. Yineleyelim adet olmuş sözümüzü. Hoş kalın, sağlıklı kalın ama şiirsiz kalmayın. Görüşmek üzere can dostlarım.